Bak hele bugün günlerden ev halkı.
Ev halkının biri bir yerde, biri bir yerde.
Aha, ben var ya şu evde şu yani odada oturuyorum ya. Ne şartlar altında yaşıyorum bir görün.
Ne?
Annem bak annem babama takılmadan duramıyor. Ya anne her iki lafın biri babam. Sen babama niye takılıyorsun kız?
Niye takılmayayım? Bak şurada orayı bozdu, oraya oturdu.
Bak.
Orayı geri düzle diyorum, düzlemiyor.
Kanepe örtüsü ne?
Şu bir çay içti, bardağı götür diyorum, götürmüyor. Şunu götür diyorum, götürmüyor. Elini şu yanına kola atıyor, şu yanına atıyor. O zaman şu tespihi çek dedim, şöyle uğrattım.
Bak.
Oradan kalktı, oraya oturdu. Tespihi de çekmiyor. Hah. Şurada bir la ilahe illallah de. Ondan sonra selavat getir, tövbe istiğfar getir.
Ya
Boynunu o yanını yıkıyorsun, şu yanına yıkıyorsun. Elin kolun ağrımıyor mu sen şuralara ata ata? Kafanı tartıyorsun.
bak.
Şunu çeksene güzelce.
Bak bak.
Şaban al bakayım.
Bak.
Şunu bir el çek. Tövbe istiğfar getir bakayım. La ilahe illallah çek.
Ha.
O ne öyle bomboş
Ne şimdi?
Bak.
oturuyorsun. Sen
Ne şimdi? Konumuz dinlersin mi?
dindersin konun.
<laughs>
Nerede başlayacak?
Senin hiç günahın yok mu? Estağfurullah, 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 estağfurullah. Çeksen ne?
Ya tamam da anne bak hele.
Bomboş oturuyor la.
Bana adam orada oturuyor, sana ne zararı var ya?
Allah Allah. Sen otur diyor, niye oturmuyorsun? Tesbih çeksin.
Bak.
Bir şey yapmıyor hiç. 7 bardak burada duruyor, şu burada duruyor, burada duruyor. Ben bunları kaldıracağım, o da orada yaslandı oturuyor.
Vallahi baba bir şey söyleyeyim mi?
Allah Allah.
Oturmak annemin gözüne batıyor. Ben sana diyeyim.
He.
Sen
Akşam benim bildiğim oturarken pijamalar giyilir, gömlek çıkar, pantul çıkar. O ne öyle gömleğini neyle oturur mu? Akşam gelince ve aşortmanlarını giy otur.
ya benim tespihime ne karışıyorsun, üstüme ne karışıyorsun ya?
Üstüme ne karşı.
Hayret ya. Ben çekersem çekerim.
Gömlek kırış kırış oluyor.
Hı?
Oturarken pantul kırış kırış oluyor şurada. Tertemiz şuraya koy.
Yar bak hele.
Kocuk şurada, çorap şurada.
Babam bir de bu üstünü başını tutuyor, bir de yarın yine giyiyor bak. Hem bundan oturuyor yatıyor.
He, 4 gün.
Sen gelse baba niye böyle?
He.
Ya ben gömleği 4 gün giyerim.
Bak.
5. gün çıkartırım. Pantolonu bir hafta giyerim. Üstüm başım batmıyor ki ne yapıyorum ben? De bakayım bana, cevap ver.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun da ne olacak 3 gün ki?
Ana tuzuna yabana samanla saman mı yiyorsun?
Bak.
Ahırın altını pisliğini mi kuruyorum?
O sen çaman yiyorsun, yok kokuyorsun.
Ne oluyor? Emekli adam burada yiyorsun için dolanıyorsun geliyorsun. Yiyorsun için dolanıyorsun geliyorsun. Onu
Hayret.
Olsun.
oraya koy, şunu şöyle çek. O nasıl laf ya?
Ben de diyorum ki temiz temiz de aç güzel güzel. 3 günde bir giy diyorum, 3 günde bir giy diyorum.
Bırak ya.
Git ya git ama.
He, yok yok yok. Bu adamdan hiçbir şey olmaz.
Üstün pasak değil, kirli değil Nura.
Sen görmüyorsun, ben görüyorum pazar gibi.
He? Sor bakayım kimi?
Heh.
Sor, diyeyim ki hangi aile, hangi ana baba böyle yapıyor? Aynı
Neyle yapıyor?
Ne?
bizim gibi yaşıyor çoğu.
Ne yapıyor?
Ne ya şunları?
Ne yapıyor ya?
Ne? Oturup da şimdi senin lafını dinler.
3 gün mü giyiyorsun lan sen üstünü başını?
Sen küçüksün.
Ben üstüm başım 3-4 gün giymiyorum baba. Sen bir tek sen giyiyorsun.
Sen çocuk, sen giymeyebilir. Benim yaştakiler hep giyer.
<laughs> Bir hafta giyiyor.
Sen daha yaşlanmadın ki. Bak hele şu komşumuz var ya.
He.
Diyor ki Eminönü bir ucuz diyor.
He.
Oraya gidek mi? Şaban'a atlı üstü bir aşortman alayım şöyle, pijama alayım.
Bak.
Yatak pijaması alayım.
He. <laughs>
Bir de ne sabahına gayri emekli oldu ya gündüz giyim yalak şöyle.
Komşulardan bir şey duydu ya. He.
Esas bir takım çorap alak güzel. Orada öteberi pek ucuzmuş.
Senin eşofmana ne ihtiyacın var mı ki baba?
Ha.
Bu hanımefendi ne diyorsa tek tek yazak.
Var var.
Benim eksim yazayım, senin eline vereyim.
He.
Benim senin anlattığın hepsi var oğlum.
<laughs>
Eşortmanım da var, bluzum da var, kısa kolum da var, uzun kolum da var, kareli gecelik donum da var.
Ne? Ha niye giymiyorsun şimdi?
E şimdi burada otururken mi giyeyim?
He, otururken giyilir.
Yok canım.
He.
Yatarken giyer yatarım.
O su tertemiz otururken
Sen bu ara bana düştün herhalde ha?
Ne düştü.
gömleğiyle.
He, sen de ipi harbidecik herhalde.
Bak hele bir şey söyleyeyim mi? Dükkan kapandı kapanalı artık işi gücü sen.
Şişini bana atıyor. Sesini.
Allah. Güzel iyice iyice laflar söylüyorum anlamıyor, görüyor. Aşortman giy, şaban atlısı şurada diyorum anlamıyor. Ondan sonra ayağına güzel iyice uzun çorap giy, inciklerin görünüyor diyor.
Yok. Çorap da yok bak hele ya.
İnciklerin görünüyor diyor, onda yarım yarım diyor. Gayrı kış geldi, yarım çorap ne ya senin? Geçmişsin, delikanlı mısın?
Sen anam mısın sen ben düşünüyorum.
Ha. Recep giyiyor, Sezgin giyiyor, sen de giyiyor.
He, herkes bak hele herkes gibi giyiyor. Sen baba sen kocaman bir babasın ya.
He. Vallahi ayağı çorap.
Babasın da tamam da sen benim karışma. Hangi avrat karışıyor herifine?
<laughs>
Avratlar karışmaz mı ki?
Soruyorum ya, hiç karışmaz bana.
Ama
Kimse sözünden çıkmıyor avratlarının.
sen ne diyorsun ki?
Bizim yaşımdaki kişilerle bir sözünden çıkmıyor.
He.
Benim yaşım, ben sen avrattan istediği şu kulağından geliyor, kız niye çıkmıyor?
Gençler de çıkmıyor ya sen niye çıkmıyorsun? Sen de çıkmayacaksın işte.
Vallahi bak. Ne çıkmayacak?
Vız demiş bak hadi şöyle.
Ben kötü hareket mi yapıyorum? Tamam, benim hareketim bu.
Kötü hareket değildi ama diyor ki benim diyor sana diyor
Evet.
Ha.
istediğim şekilde giyin diyor. Bak çorabını uzun giy diyor, üstünü başını çıkar diyor, eşofmanını otur diyor.
He. Hiç. He. Kötü mü?
Allah Allah.
Ben astrolist gibi sahneye çıkacağım da.
Bak hele bak baba yok anam yok.
Şunu giy, bunu giy.
Bunu yok.
İyilik yaramaz. Babama iyilik yaramaz.
Ya bana ne, ben ne giyersem giyeyim, sana ne ki ya?
Buna yok yok yok. Ne giyerse giysin git ne oraya. Yani bir Recep bir gün bizi Eminönü'ne götür.
Ne olacak?
Bir ucuzluğumuş. Ha şu komşu diyor. Ora bir ucuz diyor.
Sen ne alacaksın kardeşim?
He, ne alacağım mı? Baban atlı üstü pijama alacağım mı? Çorap alacağım mı?
Bak.
Ondan sonra bornoz alacağım mı?
Senin...
Evlere havlu alacağım mı? Ucuzmuş ki nasıl ucuz diyorlar.
Ya tamam da anne.
Heh.
Babamın bunlara ihtiyacım var ki ya. Pijamaya, çoraba ben anlamadım şabını.
Lan ne diyecek gidince alırız işte.
Bu Eminönü'nde balık yemeye gidiyorsa onu şöyle söylüyor. Orada balık yiyecek, makarnası o.
He.
Hayır baba anne Eminönü'nün nerede olduğunu biliyor bir sor bana.
Yok. Eminönü nerede biliyorsun?
Nerede? Yok.
Şu bizim evin arkası. Hemen. Şurada şu köşeden dön Eminönü'ne giden.
Yok lan ne Eminönü şey değilmiş o vapurun neyine gidiliyormuş.
Kız Eminönü'ne gitmek bir saat, gelmek bir saat kız.
Ah, anladı.
Olsun ne var?
Sen Eminönü'nü yakın zannediyorsun. Anne tam bir saat ya.
He.
Yani Eminönü bizim Uzunlu'daki koyduğum yani Yozgat arası tam bir saat ha.
Ne demek mi? Ötön. Niye ötön dişe gittik nasıl gittik öyle giderik işte.
Annem var ya gezmeyi istiyor.
Allah Allah.
Gezmeyi anladın sen.
Olsun bir de oralar gör.
Aynen aynen.
Lan bir de oralar görmeyeyim mi İstanbul'dayım İstanbul'da.
Lan tamam git gör de uzak uzak. Sen
Uzak olsun. Uzak İstanbul'un uzağı neymiş?
Eminönü'nü bilmiyorsun, Karaköy'ü bilmiyorsun, bilmem şurayı bilmiyorsun, Sirkeci uzak lan uzak uzak.
Köprüden geçecek işte. Bak hele. Bak köprüden geçecek işte uzak ne?
Köprü hangi köprüden geçeceksin?
Ay hangi köprüsü o?
Vapurdan gideceksin.
Bana tamam.
Allah Allah.
Köprü tüm dolandırır seni.
Tamam bir gidek, bir gidek oraya tamam.
Olsun olsun. Ben kendime toramanlık ne alacağım oradan?
Sonra <laughs>
He? Ha şöyle bir de metre mal alayım la.
sen kendin mi dikeceksin?
He kendim dikerim.
Vallahi.
Vallahi.
Dikebilir kız.
Tabii dikerim de makinem bozuk.
Makineyi de yaptır al.
Onu ben koya götüreceğim.
Eminönü'nde makine de alın buna.
Yok koya götüreyim de makinemi
<laughs>
He?
yaptıracağım.
Eminönü'nde makine de alak sana.
Onu da, ama niye ha şurada? Bak hele şunu kafana atarım ha. Makine alır şey alır git şuradan.
Allah Allah. Önce bir soru oğlum.
Ne hale niye?
Oralar nasıl gidilme,
Alem. Tamam
Allah
gelime uzak.
tamam. Bari annemi ben Eminönü'ne
Allah.
Uzak yakın değil mi?
He lan Eminönü'ne ben de gideceğim çok merak ediyor.
götüreceğim söz. Ha.
Ha bunlar 4-5 arkadaş geçmiş gitmişler.
Bugün günlerden ne?
Bu ne? Per çarşamba.
Bugün günlerden çarşambaysa yarın perşembe.
He.
Yarın bizim kapının önüne ne kuruluyor?
Pazar.
<laughs>
Yani pazar kuruluyor ama o görüyor ne olacak ne. Şaban'a götüreyim de telli değiştireyim. Telli hiç beğenmedi yine şurada duruyor. Yani pazara ikimiz gidek.
Bak.
Ha. Güzelce cebine paranı destele.
Aha.
Ne alıyor ne satıyor gör. Ha. Nuran'a para yetişmiyor diyorsun ya. Bu sefer paraları sen harca.
Geldin geleli pazara benden mi gittin?
Ama ikimiz gidek Şaban.
He? Hep oğlunla gidiyorsunuz.
Ay,
Hem hayatı sorunuz. Hoş geldin, beş geldin diyorsunuz.
tamam.
Konunla komşuna sohbet edip ufak tefek alıp geliyorsun.
Sen orucun evde mi oturacaksın?
Babam pazardan kötü ürün alır diye ben gitmiyorum diyor.
Beni niye?
Anladın yani? Sen çünkü sürekli eleştiri yapıyorsun.
Yok ben alırım. Bak hele ben alırım poşeti bunun eline vereyim poşet taşısın.
Bak.
Ha. Biz güzelce. Bu sefer şu anda hiç gitmedik.
Ne?
2 haftadır yukarı doğru hiç gitmiyorum. Bir de hemen doğru gidelim. Bak bak balıkçılara niye?
Sen babam niye gitsin diyor ki ben anlamadım.
Babanla beraber alıp bu pazarı.
Ben senden pazara gitmem ha.
Baba artık dükkana ne?
Bugün bir markete gittim soğanı alayım diyorum. Yok yok gitme hoca soğan inmez diyorsun. Bir paket soğanla bir paketten peynirin
Ben sana neye ki?
Ne olacak yani pazar taze pazardan alır.
acından yiyeceğim lan. Bak.
Tamam da o taze değil mi ki?
Yok. O 10-15 günlük.
Tazeydi de.
Koku sapı sararmış zaten.
Taze.
Biz iyi kötüyü bilmiyoruz.
Sabahla. Sen uykudan uyanmadan ben pazardan soğan alır gelir yumurta haşlar yediririm sana.
Hep sen biliyorsun hep. Lan onun tadı ayrı lan.
Tamam da bak hele orada niye aldırmadın mesela?
O ince soğan.
Bir açıklaması var mı?
Yok.
Lan bu eline almış ha.
Hı.
Soğan sulu sulu sarıydı. Koy da ben bahaneyim dedim. O da koydu girdi
Sen
Sulu sulu sarı.
unuttuk.
öyle demedin mi? Ne dediğini ben biliyorum.
Bıraktı bırak.
Yok yok git ne hocan soğan diyor. Ne sulu sulu sarı.
He? Yarın ben pazardan alırım.
He, yani ben pazardan gitti.
Yani ben pazardan alırım.
İyi hoşuna gittiyse al adam demez sen.
Yok.
He? Yok çekemiyor abi.
Bak hele. Şşş.
İlla bu alacak.
Ne?
Ah şu kadar bu desteğiydi.
Ne?
Şu kadar destesi soğanın.
17, 18 lira, 18 lira.
İki tane şöyle değil kenara. Ne olacağım şu kadar destesi? Dolapta sararacak.
Bak.
Ben yani şurada soğan bir top alırım.
Sabahleyin koysak o topu ikimiz yerik halbuki ha.
Bak hele. Şşş.
Kuru soğan ondan tatlı olur.
Hayır.
Ya suya onun yeri ayrı, o yeşillik insanın.
Kışın kuru soğan. Tamam iyi yani alayım canım.
Ve
Allah Allah.
Ama bakalım ben bir şey sorabilir miyim? Annem gibi kadın, ya annem gibi biri böyle nasıl oluyordu üste çıkmayı beceriyor ya? He?
kadınlar hepsi böyle hemen hemen.
<laughs>
Haksızlıklarını üste çıkartırlar.
Ya hepsi böyle değil de.
Genelde öyle.
Ama genelde kadınlar
Yarın sana çeşit çeşit yeşillik alayım.
bak.
Roka alırım, tere alırım, maydanoz alırım, yeşil soğan alırım. Ondan domates alayım, biber alayım, güzel bir kahvaltı, yumurta kahvaltı. Dışarıda yapak isterseniz.
Ama yarın kahvaltı dışarıda yapalım.
Hava güzel mi? He?
Tamam şu balkonda yapar şu balkonda.
Yumurta haşlayayım.
Şu balkonda mı?
Güzel şuradan da iki tane.
He dışarı, balkonda dışarı.
Balkonumuza bir bakayım.
Bak yeter o ne öyle.
Fazla mı? Balkondan ne öğreneceğiz de balkona taktık kafayı. Daha dükkandan getirdiğim terlikler neler duruyor, ne öğreneceğim?
Balkonumuzu gördünüz mü? <laughs>
Dışarıda yapak kahvaltıydı.
İyi, balkonda ne var? Hava güzel olursa yaparız, ne var?
Annem havanın nadir soğuk olduğundan haberi yok. Anca dışarı çıkayım gezeyim diyor.
Hemen unut. He.
Anan yağın Eminönü'ne bir götürme. Pazarı gezdirdiğin zaman ilkenden gelir yatar şuraya.
Yarın. Hayır hayır.
Ya yok, Eminönü'ne gidemez.
Yarın olmaz. Yarın pazar var.
Pazar günü mü gider kimin önüne? Pazartesi.
Pazarınıza ben karışmıyorum. Gidin alın, satın, getirin, götürün. Ben senden hiçbir yere gitmem.
Allah Allah.
Sen paralar çıkar tamam.
Paralar çık. Pazar parasını çık. İyi tamam. Pazar parası.
Heh, iyi hadi.
Tamam.
Bir.
Paralar çıkardım sana.
Pazar pahalı ki nasıl?
Anlat Şaban abi ben bunu niye?
Ya ben ne yapıyorum biliyor musun?
Heh.
Ben Churchill yapıyorum kendime.
Niye?
Churchill, Churchill, Nuran.
Nereden ki dokandı?
Neyime şart mı oğlum bu?
He?
Hı.
Churchill yapıyorum. Bize bak ben niye yapmadım?
Bak.
Bir de bize yapaydın dişini.
Hep kendini düşünüyor babam. Bir de yapayım da size için değil mi anne?
Allah Allah.
Bak hele.
He? Ben seviyorum Churchill, sen hiç yapmıyorsun. Anca laf konuşuyorsun.
Churchill, Churchill seviyorsan getir, iki soda getir.
Bak iki tane getiriyor, bir tane soda.
Ben ikiden içerim. Ben anca kanıyorum.
O zaman da tuvalete gidiyorsun, niye kayıyorsun?
Hiç de bir şey olmuyor vallahi. Hiç hiç hiç.
Gördün bak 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 bak.
Evvela lan hiçbir şey olmuyor. Hiç hiç sen kafan yorma.
Saat 10'dan sonra bir şey yiyip içmeyin diyor.
Aha tuza bak hele anne.
Kim diyor?
Bak tansiyon yapıyor, tuzdan içecek.
Diyen kim diyen?
Bardağın ağzını kıran usul dök.
Yok oğlum niye döküm? Koca ağzı bardak var lan.
Bak Allah dökülür lan ya yarım.
<laughs> Tuzun.
Allah öyle bak. Biz karışmak sana bir şey olursa.
Şaban abi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak tuzun kalın yeri açıktı ha.
Çok döktüm.
Ben özellikle açtım.
<laughs>
İyice damlasın diye.
Çok.
Bak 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 bak.
Ama ne olur.
Hafif hafif koyacaksın ki köpürtmeyeceksin.
Köpürmeyecek mi?
Tabii köpürtmeyeceksin. Öyle mi? Bunu 2 günde, 3 günde günübirlik içerim. Abi ucuz ucuz. Şu hepsi 10 liraya mal olmuyor.
Bu kaç para?
10 lira ne ki?
Limon kaç lira? Soda kaç lira?
1 lira limon. 3'den 6 da o. Hepsi işte 10 lira de gitsin ya.
He 10 lira.
Vallahi.
İki tane, bir tane şişem 10 lira.
Ne?
10 lira.
Yok abi 10 lira 10 lira.
Bir daha suda döküyor ya.
Dökeceğim ben iki suda yoksa kanmıyorum abi. Doymuyorum doymuyorum.
He, doymuyorum, doymuyorum. Küçük bardağına hiç.
Vallahi doymuyorum bak.
Bak babam bir de havasını da kaçırmıyor ha.
Hadi.
İki tane şişe indiren içeceğin ola.
Bak.
Bir de
Muhalefet orada. Ana muhalefet partisi orada. Ben her gün içiyorum oğlum, her gün. İki günde bir içiyorum. Yeni mi içiyorum Nuran görsün diye.
iki şişe niye içiyorsun?
Doymuyorum diyorum lan.
Tüh, doymuyor.
Bitiyor, hemen bitiyor.
Aç gözlüsün o zaman.
Salak salak konuşuyorlar, aç görürsün diyorlar.
Aha aha aha.
Ne konuştuğunu bilmiyorum Nuran esasen.
Aha bak hadi. Şecem. Bak hadi, aha şu telli de almayı giymedi bak ya yanda marketi var.
Ne?
Ya şu topu, kötü topuğa basıyorum, topuklu ya.
Değiştireceğim.
Yarın iade mi o?
Şunu mu basıyorsun? Ha şurası sertmiş şurası.
Çirkin, he. Ha, orası sert, yoksa telliğin kötülüğünden değil.
İyi ama ben bir daha sana tellikle almam, bunu vereyim de kendime tellik al.
Hı, sen kendine pabuç al.
He.
Bir türkü var, pazara gideyim sana pabuç alayım. Saç başıma, saç başıma.
Fes başıma la.
Fes başıma, fes başıma, ayağına potin alayım. Potin bir yanda, ayakkabı bir yanda, terlik bir yanda. Öyle bir türkü var. Benimki ağır ağır Churchill yaparım.
Yavaş yavaş la.
Tabii, yavaş yavaş. Şimdi ondan sonra yavaş yavaş karıştır.
Kokuyu neyle alıyor?
Tuzunu iyice karıştıracağım.
İşte kafelerde böyle Churchill yapmıyorlar. Kafelerde böyle Churchill yapsa herkes içer. Hazır limonu sıkıyor abi.
Hello cello yapıyor. Tadı bile yok. Lan Churchill'le ne alakası var ya? Orada tuzlu su içiriyorlar sana ya. Daha şurada diyor ki bana da yap diyor.
Haklı.
Lan yapayım mı Nuram diyorum, yok yok içmem diyor la. Onun işine bana teklif bile etmem. Yok yok ben içmem. Geçen yaptım da yok yok ben içmem diyor. Öyle bir içecek bir şey yok. Ruh yok ruh.